Merhaba arkadaşlar, bugün bulaşık makinemi temizleyeceğiz. Bulaşık makinem artık eskisi gibi temizlemiyordu. Bulaşıklar kalıyordu. Deterjan kalıntılarım kalıyordu. Artık temizlemeye karar verdim. İlk olarak burayı çıkartıyorum. Burası çok fazla yağlanmış. Siz de göreceksiniz şimdi. Yani kesin bir temizlik istiyormuş zaten. Burayı yağ çözücüyle iyice sıkıyorum, ovalıyorum. Bulaşık deterjanıyla da yıkıyorum. Burası çok yağlandığı için biraz beni uğraştırdı. Ama bence bütün kirler buradan çıkıyor gibi. Yani pis suyun çıkışı buradan olduğu için kirler de buradan çıkıyor doğal olarak. Suyla duruluyorum. Bu arada makinemize başlayalım. Yağ çözücüyü her tarafına sıkıyorum makinemin. Üst tarafı da çıkartmaya çalıştım ama çıkar-, çıkarılmıyormuş. Bulaşık deterjanımla iyice ovalamaya başladım artık her tarafını makinemin. Bu arada kendimi çok fena temizliğe vermişim. Ceketimin ipi her tarafa değmiş ama hiç fark etmedim. Evet arkadaşlar, artık aparatımızı takabiliriz. Tertemiz oldu, pırıl pırıl. Aparatımızın içine karbonat koydum. Sirke koyacağım. Ve siz de görün nasıl iç köpürüyor, nasıl tazikleniyor. Bu ikisi çok iyi. Alt tarafını da takıyorum makinemin. Domestos koyacağım biraz. Makinemi yoğun programında çalıştıracağım şimdi. Siz tersten gördünüz tabii. Dışında temizliyorum sirkeli temizleme losyonumla.
Kariyer edinmek gibi rızkını tehdit etmem Açlıklarını en güzel yemeği çevirmen, eşini çok iyi bildirmen, seçmen değildir. Nedir? Eşhedü en la ilahe illallah dersen şükür yaşar.
Ve makinemin çalışması bitti.
Hocam ama bu bir tezat olmuyor mu?
Evet, temizlenmiş görüyorsunuz. Pırıl pırıl oldu.
Allah Teala
Yani bir zahmet temizlensin.
bir öğretmen bile
İnşallah yararlı bir video olmuştur.
cebinden
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.